Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kağıt ipten çanta öreceğiz. Bakın ben bu kağıt ipi herhangi bir tuhafiyeden aldım. Bu şekilde çile olarak satılıyordu benim aldığım tuhafiyede ve gramına göre bunlar satılıyor. Ben bu çileyi kırk beş liraya aldım. Büyük ihtimalle iki tane büyükçe bir top çıkacak. Bu çantayı örmek için de üç numaralı bir tığ kullanacağım. Tığımın kalınlığı bu şekilde. Ben daha önceki çantalarımı da bu tığla ördüm. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ee, kalınlık olarak bana iyi geldi. Şimdi ilk olarak bu çilemi iki tane büyük top haline getireceğim. Sarmakla işe başlayacağım. Daha sonrasında ise birlikte çantamı nasıl örüyorum izlemeye devam edin. Geldiniz. Bugün sizlerle file çanta yapacağız. File çantamın ben öncelikle bir yüzünü ve bir sapını ördüm ve bunu nasıl yaptığımla ilgili şu şekilde bir şema çıkardım. Şimdi ikinci kısmını öreceğim. Yani diğer yüzünü öreceğim. Bunu da sizlerle birlikte yapacağım. Aynı zamanda bu hazırlamış olduğum şablonu da ekran görüntüsü olarak şu şekilde göstereyim. Durdurup buradan da yapabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar bu çantamızı örmeye şu kısımdan başlıyoruz. Şuradaki sık iğneleri yaparak başlayacağız. Bu sık iğnelere de şu kısım için yirmi üç tane zincir çekiyoruz. yirmi üç tane zincirin üzerine yirmi iki tane sık iğnemizi yapıyoruz. Bu kısmın toplam uzunluğu on üç santim oluyor bittiğimde. Daha sonrasında yine üstüne aynı şekilde hiç trabzan çekmeden sık iğnelerle yapmaya devam ediyoruz. Burada da toplamda arkadaşlar elli dört sıramız var. elli dört sıra sık iğne yapıyoruz ve buranın uzunluğu da bittiğimde otuz dört santim oluyor. elli dört sıra sık iğne, toplam burası otuz dört santim. Burası yirmi üç tane zincir üzerine yirmi iki sık iğne, toplam uzunluğu da on üç santim oluyor. Ve dediğim gibi bu şekilde örerek ilerliyorsunuz. En son şurada ipiniz bitiyor. Buraya geldiğinizde artık karelerimizi yapacağız. Karelerimiz de yukarıya doğru olacak. Şu şekilde burada bitti. Bu şekilde örmeye başlayacağız. Bunun için ipimiz burada bitti ya. Geliyoruz buraya. Burada dört tane zincir çekiyoruz. dört zincirle hemen aradakini boş bırakıp bir tane kare oluşturuyoruz. Ve bu kareleri yaparken ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra birinciyi yaptıktan sonra ikinciye geçerken ortada bir zincir, ikili trabzan ve arada yine bir boşluk. Bir zincir, ikili trabzan, arada bir boşluk. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Burada da arkadaşlar yine buranın toplam uzunluğu yukarıya doğru on beş tane olacak. on beş sıra öreceksiniz yukarıya doğru. Karelerden on beş tane örüyorsunuz. Ve bittiğinde şuranın uzunluğu yirmi iki santim oluyor toplamda.
Bunu hazırladık. Bundan iki tane hazırlayacağız. Daha sonra ara kısmını oluşturan bir trabzan serisi oluşturacağız şerit şeklinde. Ve yine bir tane de sap oluşturacağız. İki saptan oluşuyor bu. Ben bir tanesini yaptım. Yine diğerini de sizlerle birlikte yapacağım. Bakın kalınlığı şu şekilde. Bunu da yine şu şekilde yapacağız arkadaşlar. yüz on tane zincir çekeceğiz. yüz on zincirin üzerine sık iğneler yapacağız ve köşe başlarında dönme kısımlarını size göstereceğim. Çantamın sapının uzunluğu toplamda yetmiş santim olacak. Çantamın sapının uzunluğu toplamda yetmiş santim olacak ve kalınlığı da şurası da üç santim. İsterseniz e, şimdi uygulamalı olarak bunu göstereyim. Öncelikle bu şekilde bir bilgi vermek istedim. Şunu da şöyle ekran görüntüsü isterseniz e, durdurabilirsiniz, alabilirsiniz. Yapılış aşamaları, şablonu bu. Şablon bu şekilde olacak. Ve anlattığım şekilde. Şimdi başlayalım. Öncelikle ne yapmamız gerekiyordu? Bakın hemen şablonumuz burada. Zemini yapacağız. Zemin için yirmi üç zincir üzerine yirmi iki tane sık iğne yapılır demişiz. Hemen başlayalım. Şöyle dursun. Elimizi şu şekilde doluyoruz. Şimdi zincirin başlangıcı için ben şu şekilde bir formül uyguluyorum. Herkes farklı farklı formüller uygulayabilir. Bu şekilde öne doğru attım. Şöyle göstereyim. Öne doğru attım. İçeriden tığımızı geçiriyoruz. Şuradan bir defa alttan alıyoruz, içinden geçiriyoruz. Bakın alt kısmı hala sıkı bir şekilde tutmaya devam ediyorum. Sonra tekrar ipimiz buradayken alıyoruz, içinden geçiriyoruz. Ve artık şu kısımdan sıktırıyoruz. Ve artık burada bakın bir tane zincirim oluştu. Şu alttaki sıktırdığımı saymıyoruz. Orası başlangıç noktası. Bakın burada hemen bir tane zincirim var. Ne demişiz? yirmi üç tane zincir üzerine yirmi iki sık iğne. Hemen yirmi üç tane zincirimi çekerim. Bu birincisiydi. Çok da sık çekmenizi önermem. Üst sıraları yaparken zorlanırsınız. iki, yine üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç. Bakın yirmi üç tane zincirim oldu. Evet. yirmi üç tane zincirimizi çektik. Hemen şöyle getireyim. Üzerine bir ölçeyim. Evet, yirmi üç tane zincirimiz diğer yaptığım e, taban ile aynı boyutta. Şimdi bunları da ben sesli olarak söylüyorum ki beraber yapmış gibi olalım. Siz de kaçırmayın. Şimdi yirmi üç zincir üzerine yirmi iki tane sık iğne yapmamız gerekiyor. Sık iğneleri yapmak için de şu şekilde bir formül buluyoruz arkadaşlar, uyguluyoruz. Sık iğneleri yapmak için de şu şekilde bir formül uyguluyoruz. yirmi üç tane zincir çekmiştik. Bakın hiç tığımı almadan hemen şu sondakine değil de onun yanındakine bir defa batıyoruz. İçinden ipi geçiriyoruz. Şu an tığımda iki tane var. Ardından dışarıda kalan ipi de alıp ikisinin içerisinden geçiriyoruz ve bakın bir tane sık iğnemiz oluştu. Toplam yirmi üç zincir çekmiştik. yirmi iki tane sık iğne yapacağız. Üzerine zaten birincisine batmadık, ikincisine battığımız için yirmi iki tane zincir kaldı aslında bizim şurada. Şimdi bunu tekrar sizlere göstereyim. Hemen buradayız. yirmi üç tane zincir var. Şu birinciye değil de ikinciye hiç kalem, hiç tığımı dolamadan alıyorum. İçinden geçiriyorum. İki tane zincir var. Hemen bunu alttan alıp ikisini içerisinden geçiriyorum ve birinci sık iğnem hazır. İkincide de aynı şekilde içine batıyorum, çekiyorum. İki tane zincirim var, iki tane tığımda ipim var ve bitti. Tekrar hiç tığıma çalmadan, hiç tığıma iplik almadan buna batıyorum. İçinden alıyorum. Tığımda iki tane ip var ve içinden geçiriyorum. Siz de evinizde bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. İnternette görüyorsunuz, e, Defacto'da, Elsiva'da görüyorsunuz. Kağıt çantalar gerçekten çok pahalı ama aslında maliyet olarak çok düşük bir maliyeti var. E tabi emeği de uğraştırıcı birazcık ama yine de evde kendiniz yaparsanız dışarıdakilere göre daha uyguna mal etmiş olursunuz. Bu şekilde büyük yaparsanız plaj çantası gibi de olur. Ben buna daha çok böyle kitaplarımı, defterlerimi, not kağıtlarımı koymak istiyorum. Baş kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim. O yüzden izlerken bir yandan siz de yapın benimle birlikte ve takipte kalın.
Bir yandan da şöyle elinizle çekiştirerek düzeltin. Arkadaşlar bu iple yaparken özellikle el ütüsü gerçekten çok önemli. Elinizle şekil vermeyi, hizalamayı mutlaka unutmayın. Bittiğinde de ütü yapabilirsiniz. Ben ütüyü çok buharlı ütüyle yapmıyorum açıkçası. Çünkü ipimiz zaten kağıt. Böyle kendini salmasını, kumaş gibi görünmesini istemiyorum. O yüzden e, az bir buhar kullanıyorum. Çok az. Yokla var arasında, varla yok arasında. Evet, şöyle. Bakın sonuncuya geliyorum. Sonuncusuna battım. Bir. Ve sonuncusuna da batıyorum. yirmi iki. Evet. yirmi iki tane sık iğnem şu anda hazır. Ve şimdi üst kısma geçeceğiz. Üst kısma geçmek için de tığımı alıyorum. Şimdi bu şekilde bu tarafa doğru ördüm. Hemen şöyle elimle bunu çeviriyorum. Baş kısma geldim. Burası için de hemen bir tane zincirimi çekiyorum. Ve hemen iç kısmına bir sık iğne yapıyorum. Şöyle. Bir. Yine devam edelim. iki, dört, beş, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. İki sıra yaptım bile. Elimizle dediğim gibi her seferinde şöyle düzeltirseniz daha iyi olur. Hemen diğer yaptığım modelin üzerine şöyle koyayım ve boylarının eşit olup olmadığına bir bakalım. Evet, bakın boyları eşit. Şimdi bu şekilde örmeye devam edelim. Yine köşe başına geldik. Köşe başına geldiğimizde tekrardan bakın elimizle modeli döndürüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Hemen ilk sıraya bir tane battım ve ikisini birden aldım. Tekrar göstereyim orayı.
Alt sırayı yaptım. Tığım burada, ipim burada. Hemen modeli ters çevirdim. Bir zincir çektim ve hemen ilk sıranın üstüne battım. Tığımda iki tane şu anda ip var. İkisini birlikte çektim. Birinci sık iğnem hazır. Yine bu şekilde iki, üç, dört, beş, altı, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve son sıraya geliyorum. yirmi iki. Yine buradayım, bitiş noktamdayım. Yine aynı şekilde ters çeviriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hiç bakın böyle yapmıyorum. İçine başka bir ip almıyorum. Hemen bunun içine bir, birinci sık iğnem hazır. iki, üç. Bakın bu şekilde. Şöyle üzerine koyayım. Evet, aynı uzunlukta. Şöyle gösterebiliyor muyum? Aynı uzunlukta. Elimle de dediğim gibi arada bir şöyle düzeltirseniz elinizle daha güzel olur. Şimdi bu şekilde elli dört sıra devam edeceğiz. elli dört sıra devam edeceğiz ve şu taban kısmını oluşturacağız. Bakın şöyle elli dört sıra örmeye devam ediyoruz. Bitireyim. Sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar ben bunu bu şekilde yazdım. Siz de belki bu şekilde yazarsanız şöyle kenara koyarsınız. Aklınızın takıldığı yerde bazen soyut olarak değil de bazı şeyleri böyle somut olarak görmek daha çok etkili oluyor bir şeyler örerken. Ya nasıl yapacaktım falan, videoyu tekrar ileri al geri al. Şöyle bir yazı yanınızda şöyle bulundurursanız eğer sizin için de nerede ne yapacağınızı hatırlamak daha kolay olur. Bu yüzden size bunu gösterdim.